Bu videoda biraz paranın sistemde neye denk gelmiş olabileceğini, nasıl bir dinamiğe sahip olduğunu izah etmek istiyorum. Paranın bizim bilincimizde de karşılığı tam manasıyla arkasında simgelediği şeylerle alakalı. Annemizin, babamızın, aile tarihimizdeki daha büyüklerimizin, geçmişteki atalarımızın para için ne yaptığı ya da para yüzünden başına ne geldiğiyle alakalı olarak paranın bizim için anlamı değişebiliyor. Eğer bizim parayla ilişkimizde aksaklıklar varsa, para gelmiyorsa, ne bileyim bir şey kazanmak bizim için çok zorsa ya da kazandığımızda çok kolay kaybediyorsak biz büyük ihtimalle o kaybeden tarafla özdeşleşmiş oluyoruz. Bizim için para kimle temsil ediliyor? Yani arkasında bir kişi var paranın. O kişi kim? Geçmişteki bu bağlantıları keşfetmeden ve eğer iyileşmesi gereken bir şey varken iyileştirmeden parayla ilişkimizi düzeltmemiz çok kolay değil. Herkese merhaba. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Bu videoda biraz paranın sistemde neye denk gelmiş olabileceğini, nasıl bir dinamiğe sahip olduğunu izah etmek istiyorum. Biraz daha genel açıdan bakacağım. Spesifik bir şey olarak değil ama paranın tam olarak bizde yarattığı etkilere bakarak onun aslında sistemde tam olarak neyin temsil ettiğini, neyin yerine geçtiğini anlamaya çalışmamız lazım. Hazırsanız başlayalım. Şimdi para biraz düşünecek olursak son derece simgesel bir şey. Yani simgeselden kastım ne? Mesela böyle bir banknotu elinize alın. Aslında o tam manasıyla devletin onay verdiği matbaalarda basılmış bir parça kağıt. Yani gerçek manada başka bir şey değil bu nominal olarak. Ona atfedilen değer tamamen farklı biçimlerde ortaya çıkıyor. Paranın kendisinin satın alma gücü vesairesi var ama bunun hepimizin üzerinde ortak kabulümüze bağlı bir şey bu. Biz bu parayı değer olarak kabul ettiğimiz için o değerli hale geliyor. Yoksa kendi başına bir değeri yok. Dolayısıyla kendi başına hiçbir değeri olmayan bir şeye için insanlar birbirlerini helak edebiliyor, birbirlerine karşı çok kötü şeyler yapabiliyor. Dolayısıyla hani demek istediğim şey özellikle şu. Para dediğimiz şey aslında tamamıyla herkesin ortak kabulleri üzerine kurulmuş ve simgesel bir şey. Yani kendisinde bir anlam yok. Onun simgelediği şey anlamlı. Dolayısıyla bu yüzden zaten para değer kaybediyor, değer kazanıyor, bilmem ne oluyor. Yani kendi başına bir değeri yok. Bir 100 lira işte mesela 5 yıl önce bugünün 5000 lirasına denk gelebiliyor. Dolayısıyla paranın kendisinde bir anlam yok. Biz o değerin altını başka başka yaşantılarla dolduruyoruz. Bunun gibi düşünecek olursak, buradan yola çıkarak ilerlersek, Paranın bizim bilincimizde de karşılığı tam manasıyla arkasında simgelediği şeylerle alakalı. Yani mesela bir doların değeri şu kadar diye düşünüyoruz. Çünkü arkasında Amerika'nın silah gücü var, şu var, bu var, ne bileyim işte ekonomisinin gücü var, para politikalarıyla ilgili bir şeyler var, şunlar var. Hepsinin toplamı Amerikan dolarına şu kadar değer biçiyor diyoruz. Arkasında Amerika var ya da bir yaşantı var. 300 milyon kişi, 500 milyon kişinin ya da bütün dünyanın o parayla ilişkisinin, tarihinin, geçmişinin, bağlantılarının, yaşadığı deneyimlerin doldurduğu bir şey var o simgenin arkasında. Dolayısıyla para bizim için de aynı şekilde düşünebiliriz. Para insanlar için de tam olarak, yani bireyler için de belli şeylerin simgesi. Bizim parayla ilişkimiz aslında paranın aile içerisinde bizim başka kişilerin, annemizin, babamızın, aile tarihimizdeki daha büyüklerimizin, geçmişteki atalarımızın para için ne yaptığı ya da para yüzünden başına ne geldiğiyle alakalı olarak paranın bizim için anlamı değişebiliyor. Bunun için mesela bir iki örnek verebilirim. Örneğin para kazanmak, yani bir şeyleri kazanmak için geçmişte örneğin olağanüstü şartlar varken diyelim bir kişi başka bir kişinin canına kıydı. Olağanüstü şartlar varken diyelim bir şekilde malını, mülkünü, arazisini vesairesini almak için birilerini öldürdü. Onların yerine geçti. Onların tapularını aldı ve şu oldu, bu oldu. Buna benzer şeyler Türkiye'de de oldu, başka ülkelerde de oluyor. Diyelim böyle bir şey oldu. O parayı kazanmak için birileri öldü sonuçta ve bunu yapan da bizim atalarımızdan birisi olsun mesela diyelim. Böyle bir durumda bizim için para ne anlama gelir? Kiminle özdeşleştiğinize göre değişir. Mesela bunu yapan kişinin çocukları ve torunları bir kısmı dedeyle, bunu yapan kişiyle ya da babayla, işte kimse o, onunla özdeşleşir. Onun rolüne bürünür. Çünkü taraflar ayrışır. Yani böyle sistemik olaylar dediğimiz olaylar olduğunda, yani birisinin birisini öldürdüğünde ya da birisinin birisinin hakkına girdiğinde ikiye bölünüyor ya mesela bir durum. Bir şu taraf bir bu taraf oluyor. O taraflarla özdeşleşen çocuklar ve torunlar oluyor. Bunun mekanizması nasıl oluyor tam manasıyla size söyleyemem. Ben de çok bilmiyorum ama gözlemlerim var. Önemli değil şimdi o. Ama bazı çocuklar ya da torunlar bunu yapan kişiyle özdeşleşiyor. Yani faille özdeşleşiyor. Kimisi de maktulle özdeşleşiyor. Ya da kazananla ya da kaybedenle özdeşleşiyor. Bu kuşaklar geçtikçe birkaç kuşak içerisinde değişebiliyor tabii. Daha çoğu işte ne bileyim kaybedenle özdeşleşebiliyor falan. Sistemin dengeye gelmesi için, aile sistemin dengeye gelmesi için bu yaşanan olayın Bir düzeyde tekrar etmesi gerekiyor alt kuşaklarda. Dolayısıyla çocuklardan bazıları dedeyle, bazıları da o malı, mülkü ve canını kaybeden kişilerle özdeşleşebiliyor. Böyle bir durumda eğer bizim parayla ilişkimizde aksaklıklar varsa, para gelmiyorsa, ne bileyim bir şey kazanmak bizim için çok zorsa ya da kazandığımızda çok kolay kaybediyorsak, biz büyük ihtimalle o kaybeden tarafla özdeşleşmiş oluyoruz. Kaybeden tarafa vicdani bir bağlılığımız ve sorumluluk duygusuyla bilinçsizce bağlandığımız anlamına geliyor. Eğer hani böyle birilerinin hakkına girerek, ne bileyim iş yerinde çok acımasız davranarak para için ailedeki kişilerin ya da sevgiyi önemsemeden ya da ne bileyim insanlar arasındaki bağı, hakkı, hukuku gözetmeden para için çok acımasızca davranıyorsak da o dedeyle falan özdeşleşmiş olabiliriz. Yani yapanın dede olduğunu varsaydığımız bir durumda o dedeyle özdeşleştiğini söyleyebiliriz. Bunu mesela bazı durumlarda, miras durumlarında çok rastlıyoruz. Mesela bir ailede bir yerden bir mal mülk geliyor. Büyük miktarda gelince özellikle. İşte kardeşlerden bir tanesi ya da taraflardan bir tanesi, illa kardeş olmak zorunda değil. Bir tanesi çok agresif davranıyor, baskı yapıyor, ne bileyim işte zulmediyor, dolandırıyor, imza attırıyor, üzerine geçiriyor falan, öyle şeyler yapıyor mesela. Kardeşler birbirleri arasında bunu yaşıyorlar ya da torunlar bunları birbirleri arasında yaşıyorlar. Böyle durumlarda anlıyoruz ki o alınacak olan mirasın muhakkak ki arkasında bazı istenmeyen, olumsuz, hukuksuz, hak geçen kötü olaylar olmuş demektir. Yani o para için, o mal için, o arsa için ya da o nakit için çok canlar yanmış, insanların hakkı yenmiş demektir. Bunu nereden anlıyoruz? Mirasçılar birbirleriyle kavga ederse, birbirine düşerse, birbirleriyle boğazlaşırsa, para için çok değerli sevgiyi feda ederlerse anlıyoruz ki o para için daha önceden bir takım çok önemli şeyler olmuş, olaylar olmuş. Dolayısıyla bizim parayla ilişkimizde baktığımızda yani daha basit bir örnek vereyim. Hani bu örneği bir kenara koyalım. Bu büyük bir olay diyelim. Hani para için birileri ölmüş falan. Daha basit, başka tür bir yerden ele alalım. Mesela diyelim işte babanızın parayla ilişkisi nasıl? Mesela babanız diyelim daha para için çok hırslı olmayan birisi, mülayim bir insan, sevgiye daha çok önem veriyor. Yani para için gece gündüz çalışmaktansa ailesinin yanında olmayı seçiyor.
Sevgiyi daha çok önemsiyor. Ama bu yüzden de eşi tarafından, yani mesela çocuğun annesi tarafından da babasına saygı duyulmuyor. Para kazanamadığı için çok ya da ne bileyim çok hırslı olmadığı için, orada o hareketi yapmadığı için falan filan. Ama baba böyle sevgi dolu vesaire. Şimdi para kaynağı da baba olsun. Bu durumda ne oluyor? Baba parayı değil sevgiyi seçmiş oluyor. Bu durumda böyle bir aileden gelen bir çocuğun para için kimi kişiler, çocuklar, örneğin muhtemelen kızlar anneye yakın hissediyorsa, annenin tarafında kalıyorsa bir şekilde, babayı annenin gözünden görüyorlarsa kızlar ne yapacaktır? Güçsüz erkeklere saygı duymayacaklar, parasız erkeklere saygı duymayacaklar ve kendileri de çok parayı için belki de başka tür bir adam seçmeye çalışacaktır, hayatını almaya çalışacaktır vesaire vesaire. Ya da kendisi çok hırslanacaktır. Erkek çocukları eğer babaya yakın hissediyorsa, baba için üzülüyorsa, babaya sadakat geliştiriyorsa daha fazla babanın tarafında olacaktır. Baba gibi daha az parayı değil sevgiyi tercih edecektir. Ya da tersi de olabilir. Yani baba, erkekler anneyle, kızlar babayla da özdeşleşmiş olabilir. Yani buradaki söylemek istediğim şey şu. Bizim için para kimle temsil ediliyor? Yani arkasında bir kişi var paranın. O kişi kim? Yani para bazı durumlarda işte feda edilmesi gereken şey, önemsenmemesi gereken şeydir. Bazen de daha önemli olan şeydir. Onu kim önemsiyorsa biz onunla özdeşleştirsek, para bizim için anne ise, mesela en son örnekte para anneye temsil ediyorsa parayı daha çok seveceğiz. Hatta parası olmayan kişilere saygı duyamayacağız. Ve sevgiyi arka plana iteceğiz. Böyle bir ikilik oluşacak muhtemelen. Sevgi dolu bir insansak son örnekte paraya önem vermeyeceğiz. O zaman olacak, para sevgiden sonra gelecek. Önce bizi seven kişileri bulmaya çalışacağız. O sevgi mümkünse de ondan sonra ancak para gelirse gelsin, gelmezse gelmesin. O kadar önemli değil gibi bir tavır elde edinebiliriz. Diğer örnekte de yine para kim olabilir? Para bütün malını mülkünü kaybeden kişileri temsil ediyor olabilir. O dedenin işte malını mülkünü elinden aldığı kişiler olsun ve canını aldığı diyelim olsun. Bu durumda ne olacaktır? Para ve çok zenginlik korkutucu bir şeye dönüşecektir. Ne olacaktır? Kaybedeceğin, hatta o olduğu için, paran olduğu için canını kaybedeceğin bir soruna dönüşecektir. Dolayısıyla paradan bilinçsizce uzaklaşacaksın demektir. Bir yerden çok para geldiğinde hemen ondan kurtulmaya çalışacaksın. Yoksa gidip kumar oynayacaksın. Ne bileyim, ya da gidip çok kötü bir yatırım yapacaksın. Ya da parayı çarçur edip yiyeceksin. Saçma sapan şeyleri harcayacaksın. Tükenip gidecek para.
Eğer dedeyi temsil ediyorsa o ne olacak? Bu durumda da para için her şeyi yapmak mübah olacak. Her şeyi göze alabilir bir insan olacak. Para için annesini, babasını, kardeşini belki yok saymaya, onlara haksızlık etmeye, saygısızlık etmeye, hatta onları zor durumda bırakmaya çok kolaylıkla kayabilecektir kişi. Paranın arkasında kim olduğunu bulmamız lazım. Çünkü yani çok zengin bir insan için mesela düşünelim. Çok kolay para kazanıyor. Ailesine baktığınızda muhtemelen parayı çok kolay kazandığını ya da çok kazanmış olduğunu, çok çalıştığını, doğru yatırımlar yaptığını, kafasını ticarete çok iyi çalıştırdığını. Yani aileden o zenginlik geliyorsa, para kazanmak çok normal bir şeyse, para onun için o zengin ve güçlü atalarını temsil ediyorsa, büyüklerini, babasını, annesini, atalarını 3-4 kuşaktan beri varsa, dolayısıyla bu kişi için para çok kolay ona gelen, rahatlıkla kazanılan, rahatlıkla elde edilen ve sahip olunan paranın da dibinin gelmediği, sonunun gelmediği gibi bir duyguya sahip olacaktır. Para onun için zenginliğin, refahın, hep bolluğun temsilcisi olacak. O zaman olacak parayı kazanmak o kişi için çok normal ve doğal olacaktır yani. Zengin kişilere bakın, çocukları, eşleri, karıları, hani hiç ihtiyaçları yokken bile bir iş açarlar. Oradan da zengin olurlar. Oradan da para gelir, buradan da gelir, buradan da gelir. Neden? Bir, para zaten kazanılan bir şey, kolaylıkla gelen bir şeydir. İki, arkası yoktur, bitmemiştir, yokluğunu bilmiyordur kişi. Dolayısıyla inanmaz paranın biteceğine. Dolayısıyla param gider, kaybederim vesaire gibi korkularla değil, nasıl kazanacağına düşünerek paraya yönelir. Para da bizim için bir simge olduğu için, kendisinin bir anlamı olmadığı için zihnimiz, aklımız neye inanırsa onu gerçekleştirir. Dolayısıyla geçmişteki bu bağlantıları keşfetmeden ve eğer iyileşmesi gereken bir şey varken iyileştirmeden parayla ilişkimizi düzeltmemiz çok kolay değildir yani. Çok fazla para kazanıp böyle bir gecede kaybeden çok insan var. Neden? Çünkü sorun parayı kazanmakta da değil, gelmesinde de değil, kalmasında ve büyümesindedir yani. Para gelir, kalır, büyür, çoğalır. Eğer böyle yapabilirsek, paranın böyle bir şey olduğuna inanabilirsek, bunu gerçekten hayatımızda para bizim için bunu temsil ederse, doğal döngüyü temsil ederse, doğanın yöntemi budur çünkü. Mesela bir tane tohum düşer toprağa, kocaman bir ağaç çıkar. İçinden 100.000 tane başka tohum çıkar. Her bir tohumdan 100.000 tane daha çıkar. Doğa 100 yıl sonra geometrik olarak inanılmaz bir zenginlik sunar insana. Eğer hani her şey ortalama şekilde giderse. Doğadaki bu zenginleşme, bu bollaşma halini biz yaşayamıyoruz. Onun yerine ailemizdeki deneyimi koyuyoruz.
Ailemizdeki deneyimde bu paraya endekslendiği için ve para için, simgesi için pek çok şey yapıldığından bu doğal döngüler bizde işlemez. Biz ne yaparız? Para bizim için babamızın duygusu, annemizin yoksunluğu, ne bileyim işte babamızın zayıflığı ya da ne bileyim iflası, korkuları, parayla ilgili kaygıları vesairesi halinde gelebilir. Bunların hepsi de belli olaylarla ve kişilerle ilgilidir. Dolayısıyla biz eğer paranın bize gelmesine ya da gelen paranın kalmasında ve çoğalmasında bir sorunumuz varsa geçmişte kimin gelen parayı çarçur ettiğini ya da elinde tutamadığını, iflas ettiğini, yanlış yatırımlar yaptığını ya da kimin kimin üzerinde hakkı olduğunu bulmamız lazım ve orada kendi pozisyonumuza geri dönmemiz lazım. Biz kendi yaptığımız eylemlerin sorumlusuyuz. Dolayısıyla ben birisinin hakkına girmediysem aslında dedemin hakkına girdiği bir parayla, malla, mülkle ilgili olarak sorumluluk almama gerek yoktur. Eğer onun hak etmeden aldığı şey bana gelmediyse. Bana geldiyse ben de sorumluyum. Bu anlamda mirasta da dikkat etmek gerekir. Yani özet olarak size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Para gerçekten önde duruyor bir şey. Bizim için bankadaki bir rakam ya da elimizdeki kağıdın üzerinde yazan sayı. Fakat onun kendisi değil, gerçekten arkasındaki deneyim, kişiler, olaylar belirleyicidir. Bunları anlamadan gerçekten zenginlik ya da parayla ilişkimizin düzelmesi, zenginliğe erişmek, refaha erişmek pek kolay olmayacaktır. Sadece çalışmakla zengin olamazsınız. Borsada yatırım yaparak sadece tek başına zengin olamazsınız. Yani arkadaki bu enerjileri çözmüş olmanız lazım. Paranın sizin için sadece parayı temsil etmesi lazım. Paranın başka bir şey değil, sadece kendisini temsil etmesi lazım. Bunlar arkadan çıktıktan sonra para özgür olur. Sonrasında siz becerilerinize kalmış. Yani parayı kazanmak için herhangi bir işi iyi yapıyorsanız zaten kazanırsınız para. O gelen paranın sizde kalması ve çoğalması da biraz bu sistemdeki meselelerle ilgilidir. Parayla ilişkinizin çözülmesini diliyorum. Eğer gerçekten çabalamanıza rağmen anlayamıyorsanız bir aile dizimi seansına ihtiyacınız var demektir. Buyurun gelin çalışalım ya da bir aile dizimciye gidin, kime giderseniz gidin. Bunu çalışın. Arkasındaki hikayeyi, para için kimin ne deneyimler yaşadığını, ne bedeller ödediğini bulmanız gerekiyor ve onun dışına çıkmanız gerekiyor. O zaman gerçekten özgürce kendi kazandığınız parayı dilediğinizce çoğaltabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğen tuşuna basın. Ve eğer abone değilseniz abone olun ki böyle videolarda ileride yine karşılaşın. Sizinle yeniden yeni videolarda buluşalım.